Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı. Şans Topu çekilişimize hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam şans topu çekilişimize özel sağ tarafımda görmüş olduğunuz ilk küremizde otuz dört top yerini aldı. Toplar çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz efendim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, efendim hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, şans topu çekilişimize geçmeden bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Çekilişimiz görmüş olduğunuz gibi iki makinede gerçekleşecek. Öncelikle sağ tarafında bulunan ilk makinemizde otuz dört top içerisinden beş şanslı numara makine tarafından belirlenecek. Sonrasında da sol tarafında bulunan makinemize geçeceğiz. Orada da on dört top içerisinden yalnızca bir şanslı numara belirlenecek ve sizler beş artı bir şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız büyük ikramiye dört yüz otuz yedi bin iki yüz elli üç T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak, heyecanla bekliyoruz. Şu anda stüdyomuzda saatleri kontrol ediyoruz. yirmi sıfır ikiyi gösteriyor ve şans topu çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans. Evet, sağ tarafımızdaki ilk makinemizde toplar makinemizin içerisine girdi. Yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz el değmeden gerçekleşiyor. otuz dört top içerisinden ilk makinemizde beş şanslı numara belirlenecek. Sonra da diğer makinemizde çekilişe devam edeceğiz. Heyecanla ilk numaramızı bekliyoruz.
otuz bir ilk şanslı numaramız. Evet sevgili izleyenler, ikinci numaramızı beklerken bazı hatırlatmalar yapalım. Tüm çekilişlerimiz Milli Piyango T V, YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Yine sonuçları bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. İkinci numaramız geliyor. on dört ikinci şanslı numaramız. Bu arada şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Evet, şans topu çekilişimizin makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numarasını bekliyoruz. on bir, üçüncü şanslı numaramız. Saatler yirmi sıfır dört stüdyomuzda. Milli Piyango T V YouTube sayfasında şu anda canlı yayındayız. Dördüncü numaramız geliyor. yirmi yedi dördüncü şanslı numaramız. Evet, beşinci numaramız geliyor. Büyük ikramiyeyi hatırlatalım. dört yüz otuz yedi bin iki yüz elli üç T L iki makinemizin sonucunda kazanacağınız büyük ikramiye. Ve ilk makinemiz tarafından belirlenen son şanslı numaramızı bekliyoruz. dört, beşinci şanslı numaramız. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk makinemizin kazanan numaraları bu şekildedir. Devam ediyoruz çekilişimize sol tarafında bulunan makinemizle. on dört top içerisinden yalnızca bir şanslı numara belirlenecek. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplar makinemizin içerisine girdi. Yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz el değmeden gerçekleşiyor. Saatler yirmi sıfır beş stüdyomuzda. Heyecanla ikinci makinemiz tarafından belirlenen şans topu çekilişimizin numarasını bekliyoruz. Evet, büyük ikramiye için beş artı bir şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Artı bir ikinci makinemizden belirlenen numaramız da şimdi ekranımıza düşmüş olacak. dört. İkinci makinemiz tarafından belirlenen numara. Numaralarımız dört, on bir, on dört, yirmi yedi, otuz bir ve dört numaradır. Büyük ikramiyeyi tekrar edeyim. dört yüz otuz yedi bin iki yüz elli üç T L'dir. Evet, çekiliş heyetimize de teşekkür ediyoruz. Bizlere bu akşam çekilişte eşlik ettikleri için kendileri şu anda görmüş olduğunuz gibi kapanış evraklarını imzalıyorlar.
Değerli izleyenler, çekilişimizi kapatmadan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bizler Şans Merkezi olarak kapılarımızı siz değerli izleyenlerimize tekrar açtık. Sizler de bizimle bu çekiliş heyecanını stüdyomuzda yaşamak isterseniz w w w nokta sisal sans nokta com adresine girmeniz ve seyirci ol formunu doldurmanız gerekiyor. Bir de on sekiz yaşını geçmiş olmanız gerekiyor. Şans Topu çekilişi her çarşamba ve pazar günleri saatler yirmiyi gösterdiğinde gerçekleşiyor. Bu akşam yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişiyle ekranlarınızın başında tekrar sizlerle buluşacağım. yirmi bir otuzda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.